YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 13 Ocak'ta Disney Plus'a gelecek Ata Demirer'in yeni filmi Bursa Bülbülü ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
Baban yaşındaki herife aşık mı ettin ulan kendine?
Allah herkesi kalbine göre versin.
Arasalar bulamazlar rüyada.
Arzu.
Şaka yaptım, şaka yaptım sevgilim. Ayrılık.
Ata Demirer'in yeni filmi Bursa Bülbülü 1980'ler Bursa'sına ışınlanmamızı sağlıyor. O dönemde geçen tarihi bir müzisyen komedisi aslında. Bu açıdan da yani kendine özgü bir hikayesi var. Özellikle Bursa Bülbülü karakterinin işte Zeki Müren'le Küçük Emrah'la yüzleşmesi böyle alternatif bir karakter yaratımı namına ilginç enstantaneler barındırıyor. Bu açıdan da kendine özgü bir şeyi var, dünyası var filmin hikaye noktasında. O damardan da özellikle çok standart bir Yeşilçam damarından yürümüş. Zaten Hakan Algül Döngel Kerhanesi'nden bu yana Yeşilçam komedilerine imza atarak özensizlikte son noktaya ulaşmış, sinema dememizi zorlaştıran filmlere imza atıyor. Burada da böyle yine benzer bir durum var. Ve yine Gökhan Atılmış'ın yani Yeşilçam kafası böyle olmamış bir sinematografisi var. Ama özellikle filmin son 30-40 dakikası fazlasıyla mesaj kaygısı devreye giriyor. Ve büyük oranda da hani şey noktasında hani 80'lerden böyle bir damardan giden böyle zaman yolculuğuna çıkaran bu Muhsin Bey kafasına kaymış. Yani Muhsin Bey'le aslında Arif ve 216'yı birleştiren bir havası var filmin yapısal açıdan. Bu açıdan ilginç bir şekilde izletiyor kendini. Ama özellikle ilk bölümdeki özellikle yani diğer oyuncular noktasında hani yaratılan karakter namına hani çok fazla bir karakter görmüyoruz. Öyle bir problem var. Yani biraz böyle şarkıcı karakterleri biraz böyle eğlenceli hale geliyor. Veya işte buna Melek Baykal'la Murat Kılıç da eklenebiliyor az rolleri olsalar da. Ve büyük oranda da hani bir müzik dünyasına dair kendine özgü bir komedi taşlaması olarak dikkat çekici anları var filmin ama genel anlamda hani olmuş oyuncularından bahsetmek güç. Özellikle Toygan Avanoğlu ve Cem Gelinoğlu hiç olmamış. Bunu söylemek lazım ve bunun ötesinde de Ata Demirer'in hani mesaj verme kaygısını birçok filmde devreye soktuğunu gördük. Burada onu yine gerçekleştiriyor tabii. O açıdan değerli ama özellikle yani tamamen neredeyse yönetmenliği de kendi yapacakmış hissiyatı veren bir Mizansen noktasında hani 2 saati kaldıracak bir şey yok ortada. Yani belki 60-70 dakika olsaydı bu karakterin dünyasına, irade öyküsüne kapılıp gidebilirdik ama burada öyle bir durum gerçekleşmiyor. Filmin en büyük problemi de bu gibi. Kariyerinden tabii ki Hüseyin Badem'le kardeşlik ilişkisi kuran bir şarkıcı karakteri burada planlanan. Ama yanına yeni bir Demet Akbağ bulmakta fazlasıyla zorlanıyor. Ve bundan da büyük oranda çektiğini söylemek lazım Bursa Bülbülü'nün. Benim Bursa Bülbülü'ne puanım 10 üzerinden 3,5. Sizin Bursa Bülbülü'ne puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.